Birinci kontrol noktama varmış bulunuyorum. Yukarı çıkışta yaklaşık 3 kilometrelik bir tırmanış vardı. Orayı aştım. Çok da güneş vardı. Hava da çok sıcaktı aşağılarda, bizim oralarda. Ama burada etrafı bir bulut örtüsü kaplamış. O güneşle birlikte biraz başım döndü, tansiyonum düştü. Şurada bir kütükte 10 dakika oturdum. Kendime geldim. Acaba geri mi dönsem diye düşündüm ama hemen bir göz kararması, tansiyon düşmesi beni yolumdan etmesin diye, edemez diye yola devam ediyorum. İki iniş artı iki zorlu tırmanış olacak önümde. Bakalım neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Ama burada hava biraz daha serinledi. Aşağılar yanıyordu. Neyse, şimdi devam edelim. Şahmelik'ten Ardıçatak Çakırlı inişine başlıyorum. Haşmetli Sis Dağı. Bu tarz yolların iyi yanı, avantajlı yanı karşıda da olsun, bu tarafta da olsun gideceğiniz yolu görebilmeniz.
Çok derin bir vadi. O kadar yol inmeme rağmen hala dere çok aşağılarda. Evet. Çakırlı Dolanlı tabelası benim rotamı işaret ediyor. Nasıl bir uçurumdur bu ya? Bu aşağılar görünüyor mu bilmiyorum ama harika bir görsel.
Evet. Bir leylek uçuyor. Şu su bulanık yeşil renkte. Çok derin yerlerde görünüyor. Yaz olsa bir atlanırdı. Ama burada bile hava çok iyi. 18-20 derece var. Hayır. Nerede dursam da çeksem. Her geçtiğim yer bir öncekinden daha da güzel. Ama şu aşağı ineceğim. İnsanın şu kayalara oturup uzun uzun bu manzarayı seyredesi geliyor.
Buradan itibaren tırmanışa başlayacağım için bazı yerlerde elimle çıkaracağım. O yüzden kamerayı ara ara açmayı düşünüyorum. Kamera çoğunlukla kapalı olacak. Bu sol taraf Çakırlı ve Sis Dağı'na giderken sağ taraf Dolanlı'ya gidiyor. Burada bir kahve var. Şu an kapalı. Evet, ben devam ediyorum. Bir U dönüşüne geldim. Az önceki kavşak, o kahvenin orası. Ta tepede bir çıkıntı halinde Şahmelik Kalesi görünüyor. Geçen hafta bugün çıktığım yer. Tabii buraları iyice bulut kapladı. Muhtemelen bizim orada güneş vardır çünkü açık görünüyor. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kolay gelsin dayı. Bir keskin viraj daha. Böyle her yerden sular sızıyor şu anda. Güneş yüzünü gösterdikçe yakıyor. Yamacın üst kısmından koyun sesleri geliyor. Zaten yolda da bıraktıkları izlerini gördüm. Orada devasa bir köpek var.
Zorlu tırmanışın yarısını tamamladım. 3 kilometre. Oldukça ıssız yerler.
Sanki yaylaya gelmişim gibi. Bizim köyden şortla çıktım. Buralarda kar var üstlerde. Selamünaleyküm. Nasılsın?
Nereye ulan?
Resullü'ye.
Nereye gidiyorsun?
Resullü'ye.
Ne işin var?
Geziyorum. Ambarlı'dan geldim.
Tamam, dolaş bakalım. Hadi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şuradan mı gidiliyor?
Öyle git. Devam et bakalım.
Ha, Ambarlı'dan geldim.
İyi. Tamam, tur et. Beşikdüzü'ne in gel.
Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Hadi ne bileyim, eğleniyorum burada.
İyi.
Köstürü aldım da meçak tutmak için ev yapıyorum.
Ha. İyi iyi, kolay gelsin.
Ha. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Kendine dikkat et.
Siz de. Emrah el arabasına karşı. Kim kazanır? Dayı yaman rakibe benziyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin. Ne haber?
Hoş bulduk. İyidir.
Nereye gidiyorsun böyle?
Resullü'ye döneceğim.
Hadi.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Sen neredensin? Resul'dan mı?
Ambarlı'dan.
Ambarlı'dan hoş geldin, sefa geldin. Ne bu gezi mi yapıyorsun ya?
Hoş bulduk. Ha, geziyorum öyle.
Teksin.
Aşağıdan geldim. Tekim.
He.
Buradan Resullü'ye.
Resul'a çekeceksin.
Oradan aşağı dereye bir de.
Kimdensin? Kimdensin? Oradan kimden?
Dolanlı Köyü. Zorlu bir tırmanışın ardından düzlük ve bir süre sonra da iniş olmasını umuyorum. Yorucu bir tırmanıştı.
İnanılmaz bir manzara. Karşıda Şahmelik Kalesi. Geçen hafta gittiğim yer. Aşağılardan, vadinin en dibinden buraya tırmandım. Bizim köy şu uzaklarda kaldı. Ha, iyi hoş da aynı şeyi bir daha inip tırmanacağım. Bu tarafa bakınca ise görkemli Sis Dağı. Manzaraya doyum olmuyor. Ama yani bu köyün de bir türlü şeyine gelemedim. Dolanlı. Selamünaleyküm. Hoş bulduk, sağ olasın.
Selamünaleyküm. Dayının yanından yel gibi geçtim. Telefonda konuşuyordu. Görmedi bile. Neredeyse 35 kilometre hızla gidiyorum. Kollarım ağrıdı direksiyonu sıkmaktan. Su buz gibi ya. Zaten terliyim. Da içmek istemedim.
Şurası. Evet. Evet. Bir posta asfalt daha. Heh, ne posta, ne posta hem de. Yalnız köprü çok güzel. Mor lacivert. Birkaç kilometre yukarıdan başka bir köprüden geçmiştim. Oğuz Deresi'nin üstünde. Burada küçük küçük kanyonlar var. Çok güzel görünüyor. Ben yaza doğru buraya tekrar gelirim. Fırsat bulursam. Şimdi buradan yukarı tırmanış kaldı. 3 kilometre sonra bizim evdeyim.
Ve burada turu, en azından kamerayı noktalayacağım. Çok zorlu bir tırmanış vardı. Şimdiki de zorlu olacak ama elimden geldiğince etrafı gözlemleyerek, köy halkıyla konuşarak, doğanın tadını çıkararak buraya geldim. Sizlere yansıtabildiysem ne mutlu bana. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yoldan aşağı indim. Bir patikadan Karanlık Köprü denen yere gidiyorum. Aslında turu noktalamıştım. Video olarak noktalamıştım. Ama bu görseli kaçırmanızı istemem. Ben de ilk kez geliyorum. Çok eski bir köprü. Kemerli. Evet. Karanlık Köprü diyorlar buraya. Harbiden altı o kadar karanlık ki. Şu aşağı bakar mısınız? Nasıl bir kanyon. Şu an o köprünün üstündeyim. Şimdi diğer yanı. Neden buraya Karanlık Köprü dedikleri belli. Çok açık. Bir patika da bu taraftan devam ediyor. Yaklaşık 8 metrelik bir yükseklik var. Atlanır mı bilmiyorum. Yani derin olsa, kaya olmasa denenebilir. Evet, Karanlık Köprü böyle. Yol üstte kaldı. Patikayla geliniyor. Ben de Karanlık Köprüyle turu noktalıyorum.